TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızla devam ediyor ve hepinizin yakından tanıdığı güzellik uzmanı Sayın Zuhal Demir'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bugün?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bizler deyiz. Sizleri görünce güzellik geliyor aklımıza.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzelleşmek geliyor aklımıza, güzel sorular geliyor aklımıza.
Çok teşekkür ederim.
Ve konumuz kalıcı makyaj.
Evet.
Kalıcı makyaj özellikle de hanımefendiler için pandemi döneminde muazzam bir kolaylık oldu maskelerden dolayı da.
Evet. <laughs> Evet.
Bunlar üzerine biraz konuşacağız. Kalıcı makyajda hangi teknikler uygulanır özellikle?
Kalıcı makyaj dediğimizde iki teknikte uygulanır.
Hı hı. Evet.
Bunlardan bir tanesi microblading, bir tanesi de mikropigmentasyondur.
Hı hı.
Microblading kalemi dediğimiz bir aparatla üzerinde mikroneedle iğnelerin bulunduğu bir kalem türü bir araçtır.
Hı hı.
Mikropigmentasyon ise kalıcı makyaj cihazı ile yapılır. Kartuş sistemiyle çalışır. Microblading kaş aralarına kıl efektini çok rahat ve daha düzgün yapar. Pigmentasyon işleminde de aynı kılı atarsınız ama mikropigmentasyon cihazıyla aynı zamanda mix, hem pudralama dediğimiz tekniği yapabiliyorsunuz hem de microblading'de çıkarttığımız gibi efekt, kıl efekti çıkartabiliyorsunuz.
Hı hı. Peki microblading ile mikropigmentasyon arasındaki farklar neler?
Microblading genelde manuel yapılan bir işlemdir.
Hı hı.
Herhangi bir cihaza bağlı olarak çalışmaz.
Evet.
Arasındaki fark dediğimizde ikisi de aynı işlemi görür. Ama microblading'in işlem sonucunda kullanım süresi daha kısadır. Çünkü çok doğal ve net çıkartır kıl efektini. Pigmentasyonda da aynı işlem vardır ve bir uzman konuya vakıf olmak adına hem microblading hem de mikropigmentasyon cihazını aynı anda kullanabilmelidir.
Peki kalıcı makyajın kullanım süresi ne kadardır? En çok sorulan, gelen sorulardan bir tanesi.
Evet, ben tecrübelerimden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Biz genelde danışanlarımıza microblading için 6 ila 9 ay deriz. Pigmentasyon yani mikropigmentasyon için de 9 ila 18 ay arası deriz. Kuru ciltlerde bu çok fazla uzayabiliyor. Özellikle eyeliner çalışmasında 7-8 yılı bulabiliyor. Bunun sebebi de pigmentler, özellikle açık renk pigmentler genelde daha çabuk vücut tolere eder onları. Ama koyu rengi daha güzel tutar.
Hı hı.
O yüzden koyu bir renk pigment olduğu için eyeliner'ı uzun süre kullanabiliyorsunuz. Dudak gençleştirmede ise kullanılan pigmentler daha seri ve daha hızlı pudralama sistemiyle dudağın alt derisine işlendiği için onda da süre uzayabiliyor. 4 yıl kullanan danışanlarımız da var, 5 yıl kullananlar da var. Kaş tasarımı genelde kuru cilde göre en fazla 2,5 ila 4 yıl arası diyebiliyoruz.
Peki hocam, kalıcı makyaj uygulanmadan önce danışan nelere dikkat etmelidir?
Genelde bir gün önce alkol almaması gerekiyor. İşlemin mikrobladingle mi yoksa mikropigmentasyon cihazıyla mı yapılacağı konusunda bilinçli olmalıdır. İşlem mesela gelebilir, dudak gençleştirme istiyorum, ben bunu mikrobladingle istiyorum dediğinde burada hata yapmış olur. Mikropigmentasyon cihazı, kalıcı makyaj cihazı ile dudak çalışılır. Mikroblading kalemi ile kaş ve saç ön taraflarda, alın taraflarında kıl efekti vermek için çalışılır. Yani vücudunuzun her yerinde mikroblading veya pigmentasyonu ayrı ayrı kullandığımız yerler vardır. Ama özellikle kaşta ikisini mix de kullanabilirsiniz, ayrı ayrı da kullanabilirsiniz.
Ayrı ayrı da kullanılabiliyor.
Evet.
Peki aynı anda iki işlem birlikte kullanılabiliyor mu?
Özellikle kaşta kullanılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü daha güzel, daha doğal kaşlar çıkıyor.
Hı hı. İyi sonuçlar.
Evet.
Kalıcı makyaj yapılıyor. Peki çıkarılabiliyor mu?
Aslında şu an piyasamızın, özellikle sektörümüzün en acı tarafı bu. Silme işlemi var. Başarılı sonuçlar aldığımız Remover dediğimiz bir sıvıyla çıkartma işlemi yapıyoruz. Teknik aynı. Microblading kalemiyle Remover dediğimiz sıvıyı kaşa enjekte ederek ya da işte bulunan bölgeye enjekte ederek silmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama sancılı ve uzun bir süredir bu. Kaş yaptırdınız, memnun kalmadınız, sildirmek istiyorsunuz. İki teknikle sildirebilirsiniz. Bir lazer cihazıyla sildirebiliyorsunuz. Bir de remover dediğimiz sıvılarla sildirebiliyorsunuz.
Hı hı.
İkisi de maddi manevi zor bir süreçtir. Çünkü 2 seansta, 3 seansta sonuç almak çok zor olabiliyor. O yüzden daha fahiş fiyatlarla, daha zor şartlarda ve canınız acıyarak bu işlemi yaptırıyorsunuz.
Maalesef yani olumsuz bir sonuçlar da değil mi?
O yüzden olumsuz sonuca ulaşmamak için gerçekten ruhsatlandırılmış salonlarda.
İşi bilen gerçek bir uzmandan ve uzmanın ellerindeki uzman pigmentlerden daha önce bahsetmiştiniz, ruhsatlı pigmentlerden bahsetmiştiniz.
Evet, tabii. Evet.
Bunlar yan yana gelince zaten sizler gibi değerli uzmanlarımız gayet güzel işlemler yapıyorlar.
Evet. Bu bir bütündür. Bir kere güzel araştırmak gerekiyor. Çünkü artık sektörümüzde ciddi anlamda yeni gelenlerimiz var. Eğitimlerimiz çok güzel devam ediyor. Çünkü mikropigmentasyonda, mikroblading'de de, kalıcı makyajda her şey her gün değişebiliyor. Güncel kalmak zorundayız. Bütün eğitimleri almak zorunda kalabiliyoruz. Çünkü renk değiştirirse müşteriyi mutsuz gönderiyorsunuz.
Evet.
Bu mutsuzluğun karşısında bir de silme işlemine girdiğinizde hem motivasyon olarak hem de görüntü olarak danışanımız ciddi anlamda sorunlarla karşılaşıyor.
Evet.
Peki Zuhal Hocam, bu renk değiştirmede çözüm nedir? Ondan bahsedebilir miyiz?
Onunla ilgili güzel korrektör denilen bir işlemimiz var.
Evet.
Korrektör işleminde kızıllaşmış kaşlara yeşil pigment vererek o rengi pürüzsüzleştirip kahverengine çevirebilirsiniz.
Evet.
Mavileşmiş kaşlarda ise oranj rengi kullanarak o kaşı tekrar oranjla pudralayarak kahveye çevirebilirsiniz. Eninde sonunda o kaşı güzel, net, pürüzsüz bir kahve yaparak danışanınızı mutlu edebilirsiniz. Korrektör işlemi isminden dolayı zor bir işlem gibi gözükebilir ama basit 15 dakikalık bir işlemdir.
Ha, kısa bir işlem. Kısa bir işlem. Ağrılı bir işlem mi? Çok mu?
Aynı pigmentte olduğu gibi lokal bir anesteziyle 15 dakikalık hafif dokunuşlarla yapılan bir işlemdir.
Hiçbir şey değil.
Danışanı zorlamaz, canını acıtmaz.
Evet.
Sonrasında kullanımı da daha kalitelidir çünkü artık kaşı kahverengine dönmüştür ve açık kahve veya koyu kahve yaptırdıysa o renk üzerinden kullanımına devam edebilir.
Devam ediyor. Bazen görüyorum dışarıda da bazı hanımlarda böyle kızıl diyorsunuz ya, kırmızı gibi böyle.
Evet.
Ben onu ne zannederdim biliyor musunuz? Allah niye öyle yaptırdı zannederdim. Hani moda mı gibi algılardım.
Evet. Şu an zaten çevremizde o kadar çok kalıcı makyaj yaptıran, çok memnun olan ve çok mağdur olan kişiler var.
Hı hı.
Biraz önce de bahsettiğim gibi biz çok güzel kalıcı makyajlar çıkartırdık. Artık kalıcı makyaj silme işlemi çıkartıyoruz ve bununla ilgili de çok fazla ciddi sayıda başvurularımız var.
Değil mi? Sizler gibi değerli uzmanlarımız da artık bunu hem yapıyor hem de yanlış yapılanları size geliyor, toparlıyorsunuz bunları da.
<laughs> Evet, o konuda yardımcı olabiliyoruz ve basit bir işlem.
<laughs> Evet, basit bir işlem. Peki bu yaptığınız işlemler, kalıcı makyaj işlemleri en çok medikal anlamda nerelerde kullanılıyor?
En çok özellikle areola tedavisi dediğimiz, yani meme ucu simülasyonu.
Hı hı.
Günümüzde meme kanseriyle mücadelede çok büyük adımlar attık ama bu ameliyatlar görülen radyoterapi ve kemoterapilerden kaynaklı meme uçlarında çökmeler, renk değiştirmeler ya da tamamen ameliyatla alınma süreci oluyor.
Alınmaz.
Bu sefer bir bayan özellikle meme ucundaki renk değişikliği ya da bir meme ucu var diğeri olmadığı sürece mutsuz oluyor. Biz onlara simülasyon olarak aynı meme ucunu tekrar kazandırıyoruz. Genelde kanser hastalarında da tedavisi bitmişse, doktoru da onay vermişse medikal olarak areola çalışmalarını meme uçlarına yapıyoruz. Yine mutlu yapıyoruz, yani mutlu oluyorlar.
Evet, mutlu oluyorlar. Gerçekten de. Peki, gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Yine çok kıymetli bilgiler aldık sizden.
Çok teşekkür ederim.
Özellikle duymadığımız aslında bir areola'dan bahsettiniz biraz önce.
Evet, evet.
Emin olun seyircilerimiz de ekranlarına yaklaştılar. Nedir nedir diye bilmeyenler benim gibi. Yeni bir teknik mi? Yani.
Yeni bir teknik değil aslında. 4-5 senedir var.
Hı hı.
Hatta İstanbul'da çok güzel bir kampanya duymuştum. O yüzden uzman arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Meme kanseri tedavisinden sonra meme ucunu kaybeden birçok arkadaşımıza güzellik uzmanı ve kalıcı makyaj uzmanı arkadaşlarımız ücretsiz bu işlemi yaptılar.
Aa, ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Şu an tahmin ettiğim kadarıyla bu işlem Bursa'da ve İstanbul'da hala ücretsiz olarak yapılıyor.
Evet, bu sizin nezdinizde de teşekkür ediyoruz. Bu konuda kanserli kadınlarımıza verilmiş olan bu destekten dolayı gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Hassas bir konuydu. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Her zaman.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, TV8 ekranlarında 8'de Sağlık'ta konuğumuz güzellik uzmanı Sayın Zuhal Demir'di. Neler konuştuk? Aslında çok şey konuştuk. Kalıcı makyaj üzerine birçok sorumuz oldu. Harika cevaplar aldık. 8'de kalın, bizden ayrılmayın.